Gladyo'nun kökünü kazımak istiyorsak NATO'dan çıkalım. Uğur Mumcular katledilmez. NATO'dan çıkalım, hiçbir Uğur Mumcu katledilemez. NATO'dan çıkalım, bir Mayıs yetmiş yedi katliamları olmaz. NATO'dan çıkalım, Kahramanmaraş'ta canlarımızı baltalarla kimse kesemez. NATO'dan yarın çıkarım, Sivas'ta, Madımak'ta cayır cayır canlarımızı yakamazlar. NATO'dan çıkalım, benim Kemal'imin, Eğil'imin Başbağlar köyünde otuz dört tane can kardeşimi kurşunlayamazlar. NATO'dan çıkalım. NATO'dan çıkalım, P K K'nın kökü kazınır. NATO'dan çıkalım, Hizbullah kalmaz. NATO'dan çıkalım, Gazze'deki Filistinlilere en büyük yardım ve destektir. NATO'dan çıkalım, Irak halkına en büyük dayanışmadır. Bu kadar basit. Buradan milletime, mahkemenize, bütün partilere sesleniyorum. NATO'dan çıkalım. Gladyo'nun kökü kazınır.